Abdullah. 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 よだかしよだかし。 ondan çıkın. O da bağırıyor. Kaçakçı. O da bağırıyor. O la baba. Ula baba.

아빠 어서 오세요. 어서 요아으요 No, no, no. Bu la şey <laughs> <laughs> baba la baba maka. Ne güzel. Ne güzel. La baba la baba. baba <laughs> <laughs> やったまんま不安になる。

Bizden olsun. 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 Bu olsun. Bizden olsun. Bizden olsun. Bizden Hakk'ı Bizden olsun. olsun. Cenab-ı Hak geçmişlerimize kandikandik rahmet eylesin. Cenab-ı Hak tüm yerlerimizi tatilattan affeylesin. Amin. Cenab-ı Hak bu Adem Ali amcamızın da yolculuğunu kolay eylesin. Makamını cennet eylesin. Amin. Cenab-ı Hak onu da tatilattan affeylesin. Amin. Değerli Kardeşlerim amin diye şu cemaati Cenab-ı Hak iki cihanda da adil eylesin. Amin. Cenab-ı Hak kunduklarımıza nail koltuklarımızdan emin eylesin. Cenab-ı bir gün bu, Hasan amcamız gibi bu duruma düştüğümüz zaman son nefesimize kelime-i şahidi getirmeyi nasip eylesin. Amin. Cenab-ı bu dünyada bütün din kardeşlerinden razı ve o kardeşleri de ondan razı olarak bu dünyadan göçmeyi de günlerine nasip bir eylesin. Değerli kardeşlerim, <laughs> bu dünya hayır. köyde, kentte, arazide, bağda, bahçede Hiçbirimiz diyemeyiz ki ben falançının bende bir fındık hakkı yok diyemeyiz. Çocukluğumuzda fındığını da yedik, komşunun meyvasını da yedik, armudunu da yedik, bostanını da yedik, her türlü iş, şeyde istifat ettik. Onun için mutlaka birbirimizde hakkımız var. Bu hakana adına lancamızın bizlerden alacağı varsa ve vereceği varsa, borç, borç acı varsa, oğlu gürbüz bunu üstleniyor. Diyor ki babamın alacaklarını da karşısındayım. Vereceklerin de boş, borç, boşlarının da karşısındayım. Alacaklarınızı varsa babamdan beni görsünler. Babama da ödeyecek doldukları borçları varsa beni görsünler. <laughs> Yiğit kardeşimiz Allah'ın ruhu uzun Herkes de bu bahtiyarlığı göstermiyor. Onun için huzurunuzda bundan teşekkür ediyorum Cenab-ı Böyle babasına, anasına düşkün evlatlar yetiştirmeyi de nasip ederler. Değerli kardeşlerim, ömür dedi, çok güzel. İbrahim Edem Hazretleri'nin dediği gibi. Sordular ki, ya Sultan sen ne kadar yaşadın? Çok uzun bir yaşadın. Bize bir şeyler anlat. Ne anlatayım diyor. Bir hanım kapısından girdim, diğer kapısından çıkıyorum. Bu dünya nasıl ki bir gün doğduk, o handan doğduk bir hand kabul edelim. Burada konakladık, buradan da çıkıp öteki konağa geçeceğiz. Hepimiz aynı yoldan geçeceğiz. Onun için birliğimizi, kardeşliğimizi bir göz önünden geçirelim. İfak tebek hesapların peşinde değerli kardeşlerim olmayalım. Dünya fani, pişmanlık dünyası. Bugün ettiğimizi yarın düşündüğümüz zaman diyoruz ki keşke yapmasaydık. Keşke kalbi kırmasaydık. Değemezdi diyoruz. <laughs> bir anki hırs, bir anki sinir. İşte ona hakim olalım, ona sabredelim. Sabredenlerle beraberim diyor Cenab-ı Hak. İnşallah biz de o sabreden kullanım cümlesine ilhak edesin. Belli <laughs> <laughs> kardeşlerim zamanında almıyorum. Şu anda afet yurduna hazır, bu sayılarda hazır olan merhum el muhtaç ila rahmeti rabbi gafur olan Hasan Ali amcamızı hala hayatında ve kemali sıhhatında nasıl bilir ve nasıl şehadetlik edersiniz? Evet. Tekrar nasıl bilir ve nasıl şehadetlik edersiniz? Evet. Kezalik nasıl bilir ve nasıl şehadetlik edersiniz? Evet. Cenab-ı Hak şahitliğinizi dergâh yüzetinde aslan sürede kabul ve makbul eylesin. Evet. Bu Hasan Ali amcamızdan razı mısınız? Evet. Tekrar razı mısınız? Kezalik razı mısınız? Cenab-ı Hak Atameli amcamızdan ve cemaatinden razı Amin. Değerli kardeşlerim, bu Atavel amcamıza bu dünyada tarlık eden hak ve hukukunuzu bir cümle helal ettiniz mi? Amin. Tekrar helal ettiniz mi? Kezalik helal ettiniz mi? Cenab-ı Hak kabul ve makbul eylesin. A'ud billahi minash e shaytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Ya Rabbi, bu mesul doluz cenaze namazımızı okunan Fatiha-i şerifeleri, İhlas-ı şerifeleri yüce katında kabul eyle. Yapılan helallıkları, şühadetleri kabul eyle. Amin. Asır olan sevabı Merhum Hasan Ali amcamızın ruhuna hibe ve hediyeleri ulaştır ya Rabbi. Amin. Taksiratlarını az eyle. Seyyiatlarını hasanata tebliğ eyle. Amin. Çıkmış olduğu ahiret yolculuğunu Amin. hayırlı ve kolay eyle. Amin. Kendisine rahmetinle, mağfiretinle tecelli eyle. Amin. Geride kalan aile efradına, sevenlerine sabırlar, metanetler, hayırlı uzun ömürler, nasip ve müyesser eyle. Amin. Onun bu halinden ibret <laughs> almayı, Hayatımızı iman ve ameli salih üzere yaşamayı, Amin. iman ve ameli salih ile sana kavuşmayı cümlemize nasip Amin. ve müyesser eyle. Amin. Ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle. Gazabeden, musibeteden, felaketeden cümlemizi muhafaza eyle. Amin. İlahi Ya Rabbi dualarımızı... فتقبلها ربها بقبول حسن ايه كريمه سننصرنا مصاري وسلام على جميع الانبياء والشهداء والمرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحه مع الصلاه Kimseler gündüz <laughs> beni. Kimseler alayı yetmez. Tamam. Tutunursun. Tamam. Baba <laughs> <burada> <laughs> なあでしょう

Ahmet'i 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 Yerim, abi tamam. Al. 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 Abi tamam. Abi tamam. Abi tamam. Abi tamam. Tabus, abi tamam. Abi tabusuz. tabusuz abi tamam. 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 Abi Abi tamam. tamam. Abi tamam. tamam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا القرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مغمحون فجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون فسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاضرب لهم مثلا أصحاب القرية اذ جاءها المرسلون اذا ارسلنا اليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا انا اليكم مرسلون قالوا ما انتم الا بشر مثلنا وما انزل الرحمن من شيء ان انتم الا تكذبون كم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم فجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون إني آمنت بربكم فاسمعون قيل أدخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة علي العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون منها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون فاتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم فهم لهم جند محضرون فلا يحزنك Allahü Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekul lehu ehad Bismillahirrahmanirrahim Kul huvallahu ehad Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekul lehu ehad Allahu ekber Bismillahirrahmanirrahim قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ مِنْ شَرِّ مَا خَلَقَ وَمِنْ شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ وَمِنْ شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ العالمين <Gülüşmeler> الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم sin la in la in ka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدني واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم. وبحرمة حبيبك من أرسلته رحمة للعالمين وغفر عنا يا كريم وغفر يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم زينا بزينة القرآن وإكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بصنعة القرآن العظيم وآفِنَا من كل بلاء الدنيا وعذاب الاخره بخرمه القران العظيم وارحم جميع امه محمد يا رحيم يا رحمن الهي يا رب العالمين يا رب السماوات والارضين اي خَالَقِ الرحمن ورب الرحيم اقومش يا ياسين الشريف دِيرِ سوره لرئ قبول ومقبول اله Ya Rabbi hasır olan sevabı evvelen bizzat sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa aleyhimussalatu vesselam Efendimizin mübarek muazzez mücella Mustafa ruhu saadetlerine hibe ve hediye eyledik ulaştır Ya Rabbi. Adem babamızın, Havva anamızın ruhlarına, her ikisi arasında gelip geçen bir cümle peygamberlerin ruhlarına hibe ve hediyele de kulaştır Ya Rabbi. Bir cümle nebilerin, velilerin, Alemlerin, şehitlerin, gazilerin, müminin, müminatın ruhlarına, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bir duaya muhtaç, bütün ehli imanın ruhlarına ayrı ayrı hibe ve hediyeyle de kulaştır Ya Rabbi. Ya ilahi hasıl olan sevabı uzaktan yakından teşrif eden bu kardeşlerimizin ahirete göçen bütün ölülerinin ölülerimizin ruhlarına özellikle ve hasreten merhum Hasan Ali amcamızın ruhuna hibe ve hediyeyle ulaştır ya Rabbi. Taksiratlarını affeyle, seyyiatlarını hasenata tebdil ile, Ya Rabbi çıkmış olduğu ahiret yolculuğunu hayırlı ve kolay ile, Kendisine rahmetinle, mağfiretinle tecelli eyle. Ya Rabbi kendisinden evvel ebediyete intikal etmiş bulunan anasından, babasından, abay ecdadından, yakınlarından, bütün büyüklerimizden her ne kadar var ise her bir evlerinin ruhlarına da ayrı ayrı hibe ve hediyeleri bulaştır Ya Rabbi. Onların da taksiratlarını affeyle Ya Rabbi. Seyyahatlarını asinata tebdi ile ile. Ya ilahi merhum Hasan Ali amcamızın geride kalan aile efradına sevenlerine, dostlarına sabırlar, metanetler, sağlık, sıhhat, hayırlı uzun ömürler nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi, bir gün bizler de onun gibi olduğumuz bir zamanda bizleri de garip etmeyip lütfunla rahmetine mazhar ile. Fane dünyamız tamam olup sayılı soluğumuz tükendiği bir zamanda son sözlerimiz Allah, Allah diyerek çene kapamayı iman ve ameli salih ile sana kavuşmayı cümlemize, cümle kardeşlerimize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahi dualarımızı, bütün ibadet ve taatlarımızı yüce katında kabul eyle. Cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle. Ya Rabbi, ahir ve akıbetlerimizi hayr eyle. Ve selamun ala tüm peygamberlere, şuhada ve el-murselin. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Kabul etsin bizden Fatiha'yı salatla. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak tekrar Allah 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 hepinizden razı olsun. Uzaktan yakından, yakından teşrif eden bütün kardeşlerimize cenaze sahipleri adına teşekkür Allah ediyoruz. Allah razı olsun. Allah.